Şuraya çıkacağım, oradan çıkacağım da nereye çıkacağım? Yanında bir kişi daha olsa güzel oluyor şimdi. Tek tek başına. Tuhaf. Acaba şey mi demek istedi harbiden? Hani şu anda sana kimse sponsor olmaz. Sen git. Oralarda dolaş. Belki bir şey bulursun, altın altın bulursun falan, böyle kendi kendine sponsor olursun diye bir şey mi dedi acaba? Şuradan gideyim ya. Burada daha kestirme. Ha. Bu arada ilk defa gidiyorum bu yollardan. Önüme ne çıkacak onu da bilmiyorum. Çok ilginç. Mesela şöyle bir evin içine bir bakalım ya. Ne var burada? Allah Allah. Orada şömine herhalde. Şömine gibi bir şey mi yapmışlar? Böyle penceresi. Bir göz oda ya. Burada yaşıyorlar ha. Ha şömine şurada. Şöyle baca var orada. Vay be. Bira şişeleri olmazsa olmaz. Böyle yerlerde mutlaka bira şişesi varsa. Burası Türkiye işte. Güzel. Sevdim burayı. Hani sponsor bulamazsın, git bir temiz hava al mı dedi acaba ya? Böyle bir şey mi dedi bana? Ha yeni bir ev. Aha, bak burası güzelmiş. Şurası ocak. Allah Allah. Tamam şurası şey. Bura bir oda. Böyle. Çalışma masası yapmış kendine birisi herhalde böyle. İlginç. Şurası ne ya? Yıkanma yeri mi acaba? Hani burada hazır ısıtıp suyu orada döküp falan. O kadar lüks olamazlar herhalde. Aha bak burası çok güzel. Gardırop gibi bir şey böyle. Yaratıcılıklar varmış. Yaratıcıymış bu insanlar. Ne varsa eski de var.
Evet. Devam. Arayışa devam. Şuranın merdivenler çok taze duruyor. Bu arada. Bu az önceki evin dıştan görünümü. Böyle burada da bir bölüm var. Ha bu arada şurası da Yalıkavak. Meşhur Yalıkavak. Sosyetenin cenneti. Yazın. İstanbul'dan kalabalık bir şehir haline dönüşen Yalıkavak. Çok ilginç. Allah Allah. Aha. Yine bir demir buldum. Bunlar ne böyle ya? Çok eski bir demir. Ben şu eve gireceğim ama bir yandan da korkuyorum. Hani domuz bir şeyler çıkabilir karşıma. Tanıtım yapıyoruz ya. He, bak bu evin şu girişinden belli. Burası lüks. Evet, lüks. O zamanın lüks evleri. Çünkü bak burada şey de var. Su. Su borusu. Buradan su doluyor içeri. Buradan akıyor. Evet, buradan doluyor. Buradan böyle akıyor. Çeşme yapmışlar. Burada elini yıkıyorsun eve girmeden önce. Buradan su aşağı ağaca doğru. Ağaç büyüyor. Ve gölgelik oluyor. Yalnız evin kapısı çok tuhaf. Küçük. Hani benim boyumun nereye geldiğini söyleyeyim tam. Benim boyum tam şuraya geliyor arkadaşlar. Yani direkt. Buraya girmek için eğilmek gerekiyor. O zaman bu... Oh, oh. Vay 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 vay. Videoya bak, videoya bak. Video değerlenmeye başladı arkadaşlar. Video değerleniyor. Anam anam anam. Çatı çatı çökmüş. Tezekler mezekler olsun, ayağımızı yıkarız. Of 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 of. Tarih tarih. Oh, tarih kokuyor. Ne kadar tarih kokuyor onu bilmiyorum tabii. Ağaçlar. Bir de ağaç yapıyor. Ağaçların üzerine o zaman taşları böyle dizerekten ev yapıyorlarmış. Aha. Ben sanırım burada bir şey daha buldum. Vallahi. Demir mi toplayacağız burada? Ne yapacağız onu? Dayı ne dedin sen ya? Güzel bir şeye benziyor. Ama bunu almayacağım. Bu normal demir ya. Yuvarlak. Atnalı mı acaba? Atnalı da değil bu. Normal bir demir ya.
Ama şu manzaraya bakar mısın? Evde oturuyorsun şurada. Bak bak. Çayını alıyorsun, şuraya koy. Otur camdan dışarı. Of. Aşağısı böyle vadi. O aşağıda nehir varmış. Eskiden. Şimdi var mı bilmiyorum. Biz şey yapalım. Şurada gördüm. Gelenler bunu böyle görsün. Burada bir şey ha. Süs unutmuş falan sansınlar böyle. Sevinirler bir şey bulduk diye belki. Videoyu izleyenler. Güzel olmadı mı? Bence güzel. Bir demir daha. Bunların yerini değiştirelim. Bunlar acaba bunları birleştirince bir şey mi çıkacak ortaya? Bunları birleştirsem mi ne yapsam? Bunu da şöyle koyalım. Heh. Şöyle dursun. Of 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 of, işte bak, işte olay bu. Yalnız burada çökmüş alt katı var. He. Bu kadar derin değil. Şurada şöyle bir alt katı var herhalde. Tam tahtaların birleştiği yerden böyle. Zaten büyük şeyler var orada, delikler var. Oradan geçiyor tahtaları. Bura üst kat. Şömine şurası. Bir de alttan girişi var bunun. Lan çökmez değil mi orada? Tavanda böyle boşluklarda kalmış. Yosun mu neyse o. Kamış. Ne deniyordu ona ya? Unuttum şimdi ismini. O kayanın üstüne yapmışlar. Şöyle. Raflar. Cam kavanozlar var yalnız. Bak orada. Oraya yakın çekim yapayım ben bir. Ay, fazla uzun şey. Uzun bir geçmiş değil bu. Evet ya, yakın ya. Cam kavanozlar falan var orada böyle. Duruyor. Ha, şu fotoğraflara bakar mısınız? O ne ya? Askı. Askılığı gördünüz mü? Şu anda benim ekranıma göre sol tarafta eski bir askılık var. Tarihi bir değeri var yaklaşık bir 100 sene sonra. Güzel. Evet. Çık buradan. Çık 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 çık. Çık Murat. Oo. Şuradan alttan küçük bir girişi var. Evin şöyle girişi var. Burada ahır mı artık? Ahır herhalde. Altta hayvan koyun boyun besliyorlardır. Yalnız kesme taşlar var. Burada bir şeyler olabilir. Burada bu hayvancıymış bak. Burada böyle suların biriktirdiği, yine burada şöyle bir şey.
Isırgan otu, bunları yiyorlar. Buraya özgü bir ot herhalde. Isırgan otu diyorlar buna. Böreklerde, çöreklerde kullanılan bir ot. Ha, şöyle karşılara bakar mısınız? Oralarda da mağaralar gibi yerler var. Yol çok uzun. Oralara gidebilir miyim bilmiyorum ama devam ediyorum. Bence yok. Bulacağız, bulacağız. Ben anladım abi. Tarihi git, tarihi dolaş diyor. Oralarda bir şey ara diyor. Bulursan diyor kendine sponsor yaparsın diyor ki sponsor olursun diyor. Onu demek istedi bana. Abi adam kayanın üstüne bu evi kurmuş. Şurada ne var ya? Geçmeden şuraya bir daha çıkmam. Bakayım burada. Burada herhalde ev varmış. Yani taşta yıkılan şeyler burada kayanın üstüne. Kayaların üstüne. Buradan mı geçecek ya? Buradan geçebilir miyim ki acaba? Geçemem. Yüküm ağır. Ya kendim olaraktan yüküm ağır. Taşıdığım bir şey yok. Kısık sesle konuşuyorum gibi geliyor ama şimdi ilk dış çekim ya. Ondan belki biraz sessiz oluyorum. Böyle gittikçe açılırız ya. Sorun yok. Yalnız burada kayalar şekillenmeye başlıyor. Arkadaşlar, ister misiniz? Bir hazine bulalım. Bulalım mı? Bir işaret bulmamız lazım ilk başta ama. Benim kendi müziğim. Na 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 la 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 la. Oo, bu yol güzel bak, şöyle gidiyor. Ha, şuradaki evi bir incelemek istiyorum. Sandima'nın sağlam kalmış çatısı kiremitli. Şu tarafı çökmüş. Ama o tarafında ne olduğunu bilmediğim güzel bir evine doğru gidiyorum. Kimse var mı? Şöyle bakayım da. İçeriden. Ha, şu baca yukarıdan çök. Aa, üst katı var bak. Evet, buraya bir bakalım. Gelin buraya bakalım. Bir eve bakacağız ama şurada da bak merdivenler ne güzel çıkıyor.
Merdivenlere bak. Oradan merdivenlerden yukarı doğru çıkan güzel bir eve doğru çıkan bir yer. Oraya. Evet, merak eden olursa, oraya da git diyen olursa bir gün oraya da gideceğim. Hatta buraya da gizemli bırakıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu evi de gizemli bırakıyorum. Buraya da gideceğim. İsteyen olursa. Boş boş gitmeyelim. Yorumlara yazsınlar. Desinler ki kardeşim sen gez. Boş ver. Sen şu eve git. Şunu yap. Tamam lan hadi bakalım. Ne dediğimi ben de anlamadım ama olsun. Oo hacı. Yalnız bu ev kapalı. Kimse girmesin diye taşlarla içinde hayvan olabilir. Burada hayvancılık yapanlar var. Evet. Şöyle bakalım. Vay, yukarıda. Orada bir ocak var, şömine var. Böyle üst katı tabi. Biraz hafif dikilmiş, kırılmış, yıkılmış. Şöyle. Şurada da bir şömine var. Şömineyi dışarıdan gördük zaten. Bunun üst tarafında mutfak varmış. Yine bu alt kat ahır. Buraya nereden giriliyor ama onu çözemedim ya. Ona bakayım şimdi. Buraya merdiven vardı. Merdiven de giriliyordu buraya. Güzel can, manzarası çok güzeldi. Sevdim. Evet, şimdi gidelim bakalım. Burada güzel. Burayı tamamıyla yıkılmış. Of of. Bu ağacın ismi Okokaliptos mu? Okokaliptos Optimus neydi? Öyle bir şey. O ağacın ismi öyle. Ağacın ismini de merak eden varsa yorumlara söylesin. Merak ettim desin, ben söyleyeyim orada ya. Şimdi ismi söyleyeceğim ama çok güzel bir ağaç şöyle. Arkadaşlar. Ses geldi. İnşallah bu kayda geçmişte biri Murat gibi ses geldi ve ben korktum şu anda. Tırstım, yavaş yavaş bu bölgeden uzaklaşıyorum. Murat diye bir ses geldi. Ve ben tırstım, uzaklaşıyorum. Rüzgarın sesiyle de duyulur mu acaba? Nasıl bir ses çıkacak ortaya onu da merak ediyorum. Güzel bir mikrofon kullanıyorum. Şimdi konuşuyorum ki devamlı hani korkumu yeneyim, bir yandan da çevreye gözetliyorum. Hatta şöyle korktuğumun da saçı başı düzelteyim. Korktuğumun da şeyi olsun bu. Göstergesi olsun. Çok rüzgar var ve korkuyorum. Ama uzaklaştım oradan. Resmen Murat diye bir ses geldi ya. Al.
Resmen tam şu arkadan Murat. Bak bu sefer paranormal bir olay olmuş olabilir. Murat dedi ya. Biri Murat dedi oradan. Allah Allah. Ben tırstım ya. Burada şey mi yapsak? Bir ara mı versek videoyu başka bir zaman gelip çekim mi yapsak? Yok. Devam. Devam hadi. Hadi hadi devam devam. Bir şey yok, bir şey yok.